Zihnimize sürekli düşüncelerin gelmesini hiçbir zaman engelleyemeyiz. Bunlar gelecekler. Çünkü bunların görevleri bu. Gelip zihnimizi meşgul etmek. Ben bunu şuna benzetiyorum. Şu anda bulunduğumuz bu ortamdayız ve bizim kapımız kapalı. Dışarıdan 100 kişi gelip bu kapıyı çalıp içeri girmek istiyor. Ve biz eğer o kapıyı açarsak onlar hepsi içeri girebilir. Ama biz ne kadar kapıyı kapatır ve sağlam durursak onların içeri girmesi o kadar zorlaşacaktır. Elbette ki o kapıyı çalmaları sizi zorlayacak, ruhunuzu sıkacak, sizi bunaltacak. O zaman şunu söylüyorum. Bence o kapıdan biraz uzaklaşın. İçeri gidin, mutfağa gidin, başka şeylerle uğraşın, başka şeylere odaklanın ki onlar orada ne kadar kalırlarsa kalsınlar ama o kapı açılmadığı zaman artık onlar da yorulacak ve geldikleri yere geri dönecektir. İşte bu duygulardan kurtulmanın yolu o düşüncelerden uzaklaşıp kapıyı sağlam kapatmak.